Tamamlayıcı emeklilik sistemi basit bir matematik üzerine kurulu dostlar. İşçinin maaşından %3, işverenden %3 ve bunlara %30 devlet katkısı. İşçi emekli olduğunda 3 koyup 7.8 alabilecek. Cayma hakkı 10 yıldan önce olmayacak. Sistemden tüm haklarımı alayım da çıkayım ancak emeklilikle mümkün olacak. Bir genç düşünün 20 yaşında, kabalama 60 yaşını beklemesi gerekiyor ki maaşından kesileni alabilsin. Belki 40 yıl sonra bu olacak. Bugünün eldeki maaşıyla yarının daldaki maaşı arasında bir karar. Bu sistem güçlü ekonomilerde işçiye harika bir destek olur. Ama güçlü ekonomilerde. Sistemin fay hatlarından birisi işveren tarafı %3 katkı hiç küçük bir maliyet değil. Zaten düşük kar marjıyla çalışıyorsa o işletmeler. Hele ki net maaşından bir anlaşmayla bu maliyet %6'ya çıkabilir. İyi taraf fonların güçlenmesi, bütçeye milyonların vereceği katkı olur. Tasarruf ihtiyacı işverenin sırtına yüklenmesin, şirketlerimizi Mısır'a, Orta Doğu'ya kaçırmayalım. Emeklilikte evet ikinci bir maaş alınacak. Ancak bugünkü değerlerle ekmek parası mı yoksa çay parası mı olacak? 30 bin lira maaş alındığında 900 lira bir kesinti olur. 30-40 yıl sonra belki bu rakam bugünkü parasıyla 2600 lira olur ama enflasyonla ne olur? Köprünün altından çok sular akar mı? Bunu beraber göreceğiz.